Sarmaşıklarımız da büyümeye başladı. Sarmaşıklar. Bunu buraya bir sopa taktım. Buna takılır böyle duvara doğru giderler diye belki. Şu taraftaki kurumuş gülün sapına ip bağladım. Şunlar da sağlı sollu şuna tutunur giderler diye. Şuralara hem sopalar hem sopalar hem de ipler bağladım ucuna ağızlarının. Bunda tutunmaya buna bu başlamış hafiften sarılmaya. Şunlar duvara sarılmışlar. Şu kurumuş olan asmanın sapı, ona sarılıp giderler. Şu da şuna. Şu güzel sarılmış. Şuradaki burada kuruyan gülün iple sarmıştım. Buna sarılmış. Bu gidiyor bu arkadaş. Yükselip tellere gidecek herhalde. Bunlar sarmaşık gülü değil. Bunlar sarmaşık. Çiçekli bir çiçeği var ama enteresan bir çiçeği var. Sarmaşık. Bunlar kendileri her yıl yeniden çok fazla büyüyüp kuruyup tohumlarını aynı yere döküyor. Aynı yıl yeniden çıkıyor. Ama tek mevsimlik çiçek bu. Yani bir mevsimde her yeri salıyor, şöyle sarıyor. Sonra kuruyor, kupkuruyor. Koparıp koparıp atıyoruz. Tam topraktan gene Mayıs, Haziran gibi yeniden çıkıyor. Yine buraları sarıyor. Böyle kendi kendine bir hayat döngüsü olan enteresan bir çiçek. Ama sarmaşık gülü değil, sarmaşık.